Evet arkadaşlar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. dört Eylül Cumartesi gününün videosuyla karşınızdayız. İddaa Tahminleri programımızla karşınızdayız. Tabii bu canlı yayından sonra da, e, çok güzel ve bayağı hazırlanacağımız bir analiz programı olacak. Orayı da takip edebilirsiniz. Şunu söyleyelim, iddaa konusunda son bir haftadır bir sıkıntı var bizde. Ee, yani istediğimiz kadar futbol analizi yapalım, işte bütün alanları konuşalım vesaire falan. Hiçbir şey işe yaramıyor. Mesela bakın, <clears throat> tabii milli takımlar arasında zaten böyle şeylerin olacağını söyledik de söylemedik değil. Zaten hiçbiriniz bir şey de yazmamışsınız. Yani birkaç kişi bir şey yazsın. Hani o niye tutmadı falan, hiçbiri tutmadı bilmem ne diye. Kimse bir şey yazmamış doğru düzgün. E, demek ki siz de beklemiyordunuz bu tarzda bir şeyler. Ama <clears throat> başlığa da şöyle yazdım. Bu arada sabahtan beri konuşuyorum. O yüzden boğazım, e, çok kötü. Kusura bakmayın. Biraz böyle <clears throat> falan yapacağım. <clears throat> Bakın gitmiyor. Yorumlarınızı okuyacağım birazdan. Tabii ya-, yayından sonra yorumlarınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ve beğeni gönderiyorsunuz. Her halükarda hiç fark etmiyor. Yani yedi yüzün altına düşmüyor. Ya-, yanılsak da yatsak da karşılaşmaları aktardığımızdan dolayı, mesai yaptığımızı anladığınızdan dolayı mutlaka beğeni de gönderiyorsunuz. Tabii biz sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz ama bu tabii böyle gitmez yani. Bu işte geçen haftaki <clears throat> liglerde yaşanan, e, sıkıntı. Ondan sonra <clears throat> milli maçlarda da bu tarz şeylerin olması. <clears throat> Bir saniye. Canlı yayındayken oluyor bunlar. Kusura bakmayın. Ya bu tarz şeylerin olması normal gibi gözüküyor. Biz tabii ayın yedisine kadar oynamıyoruz. Katıl butonumuzdaki arkadaşlarımıza indeks gönderiyoruz veya diyoruz ki bunu değerlendirebiliriz, şunu yapabiliriz. on lira, yirmi lira, otuz lira neyse bunları değerlendirebilirsiniz diye. Açıkçası ben biraz daha diğer, e, işlerime yöneldim burada kanaldaki, e, ve ayın onuna kadar güvenmediğimiz için misli kombinler yok. Yani katılda da ayın onundan sonra başlayacak. Özellikle canlı, sadece canlı takip paketi de açıldı bugün itibariyle. Oradaki altı yüz elliye yakın arkadaşımız mecburen, e, tasfiye edilmiş oldu. Yeni arkadaşlarımız geliyorlar. E, ben şey yapacağım. Size Cebelitarık Türkiye maçının skorunu soracağım. Bunu yayından sonra yazarsanız eğer yorumlar kısmına, bilenlere bir yıllık abonelik vereceğim. Canlı takipte ama sadece. Offline kuponlarda değil. Bir yıllık abonelik vereceğim oradan. Bilen bir kişiyi seçeceğim. Kura da yok. Tamamen bir programla böyle basacağım buradan. Random pick yapacağım. Atıyorum dört yüz kişi mi yazdı, üç yüz kişi mi yazdı? Bir kişiyi alacağız oradan ve yayınlayacağız, duyuracağız. Arkadaş mail adresini bize gönderecek. Bir de kendisine gereken Telegram linkini göndereceğiz. Bütün sezon önemli bence. Bütün sezon canlı paketinde bir kişi kalabilir. Bu hediyeyi de bir daha vermeyeceğiz. Onu söyleyelim. Bir kereliğine bir hediye. Size Cebelitarık Türkiye maçının skorunu soracağım. Tabii baktığın zaman şimdi sevgili dostlar, Lüksemburg gene yanıltmadı beni. Tek farklı üç orandan falan kazandı ama E, alt bekliyordum ben. Tabii biraz abartılı. Direkt skor yakalamaya çalışıyorum artık. bir sıfır, iki bir, üç iki falan fark ediyor bizim için artık. Doğrudan skor e, yorumu yaptığımız için bu sene böyle yapacağımı söylemiştim. Tahmin üstünden gitmeyeceğimi, skor üzerinden daha zor denemeler yapacağımı söylemiştim. Türkiye'de iki bir skor çıkardık. Türkiye'nin atacağı iki gol, Karadağ'ın atacağı maksimum bir gol. doksan artı yedide müthiş frikik. Müthiş. Ben artık eleştirmiyorum Türkiye. Şimdi iki üç tane dostumuz, hatta bir tanesi demiş ki Atilla Bey bir canlı yayın açın da Türkiye maçından sonra ne güzel diğer programlarda konuşuyorsunuz. Bunları konuşuyoruz. Ve bizim de söyleyeceklerimiz var Şenol Hoca falan. Benim söyleyeceğim hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani Karadağ'la ikinci yarı kafa kafaya bir futbol. O yüzden ben alkışlıyorum Türk milli takımı oyuncularını, teknik heyetini, herkese alkışlıyorum. O yüzden bir şey söylemeye gerek yok. Nefesimizi tüketmeye gerek yok. Devam edin. Hani bu e, Cebelitarık maçında da e, beklenti, şimdi diğer maçların beklentilerini söyleyeceğim mesela. Neyse onu geçtik. Danimarka İskoçya, hadi onu da bilmişiz mesela. Fransa Bosna Hersek üç bir demişiz mesela. bir bir bitti maç. E, tamam Bosna biraz iyi futbol oynadı orada falan. İsveç maçı, takım savunması diyoruz İsveç'e falan. altıncı dakika bir bir. K G var oynasan, atsan kafadan gelir belki. altıncı dakika maçta. Hani öne çok fazla çıkamayan bir İspanya diyorsun ama işte oyuncular kulüplerine gidiyorlar. Geldikten sonra çok farklı oluyor. O yüzden teknik taktik baki olmadığı için değerlendiremiyoruz ne yazık ki. Bundan dolayı diyoruz oynanmaz buna diye. Onun dışında Çekya Belarus bir sıfır. Yani Belarus'a bir tane gol nasıl atıyorsun ben anlamadım. Ee, Çekya gibi bir takım. bir sıfır kazandı mesela. Ben iki bir üç bir kazanır diye düşünüyordum. Estonya Belçika. Belçika Estonya'dan iki gol yiyor. Estonya'dan iki gol yiyor. Ne zaman atmış Estonya iki gol? Bir de Belçika gibi bir takıma. Tamam kasmaz dedik falan da iki gol. Yani ev sahibi bir buçuk üstü altmış oran falanmış yurt dışında. Bir arkadaşım yazdı. altmış oran geldi abi dedi. Neyse. E, hadi o handikapı o da gelmiş mesela. İtalya Bulgaristan. İtalya gol yemez diyorsunuz. Bulgaristan'dan gol yiyor. İtalya yenemiyor evinde. E, beklenti o yönde yani iki sıfır. Hep beklentiler yönünde oynamışız. Macaristan İngiltere. İngiltere loser diyoruz. Bu takım hani beklenti İngiltere'nin kazanması. iki sıfır üç sıfır beklenti o. Düz tam, tahmin o. Biz sıfır aldık. üç elli beşten yattık. dört sıfır bitti maç. Hani arada da kalmışım demişim size mesela. K G yok mu oynayalım? Ev sahibi sıfır buçuk üst mü oynayalım? Ne oynayalım diye. dört sıfır bitmiş mücadele. İzlemedim ben maçı. Liechtenstein Almanya'da kapakta yazdım zaten. Yani sıfır sıfır bitseymiş keşke Liechtenstein Almanya maçı. Olur abi yani tamam sürpriz diyoruz falan da iki sıfır ne abi? iki sıfır ne yani Liechtenstein'a? İnanılacak seviyede değil ya. Olacak şey değil. İlk yarı bir buçuk üstü falan gelmemiş. Genelde dostlarım yazdılar bana. İlk yarı bir buçuk üstü oynadık. Ne oynayacağız? Oynayacak başka bir şey yok diye. O bile gelmemiş mesela. Ondan yatanlar var. Handikaplı alamıyorlardı zaten. dört handikaptan alanlar var. O yönde gidenler var falan. Dediğim gibi on lira yirmi lira ayın onuna kadar böyle indeks mindeks falan bir keyifli şekilde götürmekte fayda var. Bunları söyleyelim. Onun dışında şimdi bugün Ee, indeks tercihlerimi ben e, katıl butonuna gönderdim. Yine bir işte yirmi yirmi beş liralık bir kombin yaptık. İşte dün otuz beş lira para yatmış mesela. Yani yatmışız. otuz beş lira kaybetmişiz. Bugün de böyle bir deneme yapacağız. Yarın için bir kombin çıkardım ben. iki on altı. Bakalım dedim. Belki şansımız kombinde devam eder. Çünkü bir hafta önce bir kombin yapmıştık böyle. Kazanmıştı. Kombinden devam edelim dedim. Şimdi hızlıca karşılaşmaları anlatmadan hemen şöyle e, medya adresimizi, Twitter adresimizi verelim ve Eibar Leganes maçına geçelim. Anlatacağım daha sonra. Bunları indeks olarak algılayın. Tahmin yani. Şimdi bu maçın beklentisi arkadaşlar e, Leganes'le Eibar'ın birer gol atması. Beklentiyi söylüyorum. Tüm beklenti bu. bir bir. Tamam. Maç bir bir bekleniyor. Bütün dünya tarafından. Önemli indeks tercihleri çıkaran web siteleri tarafından, uygulamalar tarafından bir bir bekleniyor. Gol beklentisi, goller yönü, işte nasıl oynuyorsa takımlar hepsini işin içine koyuyorlar. Ee, bir bir bekliyorlar. Şimdi bir bir güzel bir deneyelim. Bir de iki buçuk gol altı. bir otuz beş. Bu maç iki buçuk gol altı indeks tercihi olarak öne çıkıyor. Yani böyle dört beş golün olacağı bir maç değilmiş gibi gözüküyor. bir otuz beş yeter diyorsak alacağız. Devam edelim. E, Tenerife Ponferradina karşılaşması var. Bu da çok böyle takip etmediğimiz takımlar. İndeks olduğunu söyledim. İndeksin ne demek olduğunu bilmeyenler varsa yorumlara yazsınlar. Diğer bizi takip edenler dört yıldır yazarlar arkadaşlarımıza. İndeks beklenti demek. Yani yurt dışında e, gol beklentilerine göre, durum analizine göre dış etkenleri çıkartarak orada bir e, işte skor çıkartıyorlar. O skorda ne bekleniyor diye. Burada böyle bir şey var. Burada Ponferradina'nın golünü öneriyor e, indeks tercihleri. Diyor ki ilk, ilk golü Ponferradina atar, belki öyle biter. Alt biter gene maç ama Ponferradina golü atıp bitebilir. Yani ya bir sıfır ya da bir bir Tenerife tarafıyla. O yüzden Ponferradina tarafına giderseniz ev yemez. Hayır bir altmış. Güzel bu. Mesela on liralık bir ikinci kuponda denenir. Devam edelim. Almeria Malaga maçı var. üçte üç yapmış. Furkan da onu söylüyor. <clears throat> Evet, formda bir takım. Almeria Malaga maçı var. Ee, tabii İspanya'da B'de bu karşılaşmada. Bu da bir bir iki bir gibi bir şey çıkarmışlar. Yani gol beklentisi bu yöndeymiş. Ben de bir araştırdım, baktım şöyle hani nasıl oynuyorlar, kim oynuyor, sakat cezalı var mı falan diye. Size de bir söyleyeyim dedim. Bir buçuk üstüne bir otuz oran açmışlar. İstiyorsanız bir buçuk üstüne bir oran, e, bir otuz oran açmışlar, alabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bunlar böyle çok güvenilir, altını doldurabileceğimiz yorumlarla yapılacak e, kuponlara girmez. Onu söyleyelim. Dediğim gibi e, videonun başını kaçıranlar varsa biz ayın onuna kadar, on Eylül'e kadar kasada herhangi bir şey başlatmadık. Geçen ayın muhasebesini kapattık. Ayın onu itibariyle kasalara yükleme yapıldı. Şu an yapıldı yüklemeler ayrıldı.
E, hem birim sistemi paketinde hem eksklusifde şu anda kasalarımız hazır. Sadece yancı yancı oynamaya devam ediyor ve tatil dinleniyoruz. Stresten uzak, arınmış bir şekilde e, herkes kendi işine bakıyor. Evet, puan sıralaması da bu yönde. Malaga sekizinci sıradaymış. Çok önemliyse bakarsınız onlara. Ben dediğim gibi hem indeks çerçevesinde hem de kendi değerlendirmem çerçevesinde maçtan iki gol çıkabileceği yönünde bir değerlendirme yaptım. bir otuz oranı var. <clears throat> Evet, Ukrayna Fransa. Şimdi Ukrayna Kazakistan deplasmanında doksan artı yedide yedi gol. Ki bizim Furkan Telegram'da bir liste atmıştı arkadaşlarımıza. Ben dedim hani Furkan gönder artık başla diye. Güzel geçti. Bir tek Ukrayna'dan yattı. Diğerlerini yakaladı mesela o gün. Daha böyle mesela Türkiye'nin iki golünü almış. Zekice tercihler. İşte Türkiye'nin iki golü. Başka ne vardı Furkan? Rusya ile Hırvatistan çifte şans varmış mesela. Aynen böyle biraz daha mantık çerçevesinde güzel oranlı karşılaşmalar vardı. Birkaç tane daha karşılaşma vardı. Onun dışındakiler geldi Ukrayna. O da son dakikada gol yedi. Şimdi Kazakistan deplasmanı falan ama şimdi burada Fransa ile oynayacaklar. Ben her zaman Ukrayna tarafını biliyorsunuz değerlendiriyorum. Bir de bu maçlar Toto'da. Sürpriz çıkabilme ihtimalleri de var aslında. Toto'da ya bu karşılaşmalar. Efendim. <clears throat> Ha, bir şey mi buldun? Tamam, onu diyecektim. Ukrayna-Fransa maçı. Şimdi Fransa ikinci yarıda top oynayamadı e, Bosna maçında. O maçı biraz e, takip edebildim ben ikinci yarı itibariyle. Ne oluyor ne bitiyor diye. Biraz Bosna'yı üstün gördüm ben orada. E, Fransa bunları yapıyor zaten. Bir de Ukrayna'da oynarken hadi diyorum ben ev sahibi sıfır buçuk gol üstü alalım. bir altmış oranı var. K G olur mu? Bence olur. Onun oranı daha yüksek. bir seksen beş sanırım. E, o da mesela kuponlar alınabilir ama Ukrayna'nın golü önceliğim olacak benim bu karşılaşmada. Hani Ukrayna maçı bırakmaz diyorum ben. Onun dışında Finlandiya Kazakistan maçı var. Kazakistan dediğim gibi Ukrayna maçında iç sahada olduğundan dolayı sol taraftan girdiği pozisyonları değerlendirdi. E, aynı oyuncu attı iki golü de. Sol taraftan özellikle son saniyede attıkları golden sonra da bayağı bir e, sevinç yuvağı oldu. Önde oynuyorlar. E, Kazakistan enteresan bir şekilde önde oynuyor ama Finlandiya'nın takım savunması da var. Yine Avrupa Şampiyonası'nda da gördük bunu. Bu yönden tabii yener Finlandiya diye düşünüyorum ben. Aynen. Bir de iki maç yaptı Finlandiya. Aynen. Kazakistan Ukrayna'dan iki puan aldı. İki maçı da beraberlik şeklinde aldı. Finlandiya'nın sadece iki maçı var. Bakın o da önemli. Şimdi avantaj sahibi. Finlandiya bu avantajı lehine çevirir. Nasıl çevirir? iki sıfır iki bir ile çevirir diye düşünüyorum. Yani istiyorsanız gol falan girmeyeyim diyorsanız alın Finlandiya galibiyetini ama çok düşük oranı var. E, iki üç gol yaparsam bir altmış sekiz var. Onu hani Türkiye maçındaki gibi yatar mı yatmaz mı onu ben bilmiyorum. Yani onlar doksan artı sekizde doksan artı yedide gol oluyor. Ona yapacak bir şey yok frikikten şöyle böyle ama maçın o ayarda geçme ihtimali var gibi gözüküyor. iki üç golde bir altmış sekiz orana sahip. Letonya Norveç maçı var.
Şimdi Norveç de çok tempolu bir maç oynadı Hollanda karşısında. Çok ezildi ama Norveç. Yani Hollanda gol atamamış falan ama ikinci, üçüncü golü atar gibiydi herhalde. Norveç'in kaçırdığı pozisyonlar da var. Şimdi Letonya-Norveç maçında herkesin beklentisi üst. Ben diyorum ki ben bu taktik analiz işlerine girmeyeceğim burada. Girince olmuyor çünkü. Normalde ben bu maçtan üç sıfır, üç bir falan beklerim. Ama e, olmuyor öyle. Öyle gitmiyor. Öyle değerlendirmek lazım. Gol bekleyeceğimize beklemeyelim diyorum. üç buçuk gol altı, iki sıfır, üç sıfır Norveç yensin. Letonya atarsa iş bozulur, o ayrı. üç buçuk altında iki de yaparsanız iki sıfır, üç sıfıra göre bir yetmişlere çıkartırsınız. Böyle bir risk olabilir mesela. Bunu değerlendirebiliriz. Sırbistan, Lüksemburg. Lüksemburg beni hiç yatırmadı bugüne kadar. Sanırım yedide yedi ya da altıda altı gidiyor olmam lazım. Veya en kötü bir kere yatırmıştır. Yüksek orandan. Üstüne gidiyorum abi ben. Ön tarafta ikili oynuyorlar. İşte Ankara Gücü'nün, Ankara Gücü'nün eski futbolcusu vardı. Sözleşmesi feshedilmişti. Geçen penaltıdan attı mesela Azerbaycan'a. Ee, unuttum ismini. Örgülü saçlı olan bir arkadaş. İyi de bir oyuncuydu. Ee, şimdi önde oynuyorlar onlar da ikili şekilde. Sırbistan'a karşı tabii mutlaka geride bekleyecekler falan ama yani bu Lüksemburg milli takımı oynamaya çalışan bir milli takım. Hep anlatmaya çalışıyorum. Bu yönden karşılıklı gol var. İki oranı var. Değer. Tek başına bile oynanır. bir doksan altı. Ben Lüksemburg'un öyle ya da böyle Sırbistan ağlarında bir gol bulacağını düşünüyorum. Ön taraf takımı ve böyle yüksek oran açmaya devam ettikçe ben beş lira on liramı değer değerlendiririm. Şu anda da iyi pozisyondalar ha. Hiç beklenmedik pozisyondalar. Yani bu maçı düşünsen buradan bir puan aldıklarını. Ee, Sırbistan'la birlikte potaya girersin. Portekiz zaten orada enteresan bir şekilde döndürdü. Cristiano Ronaldo penaltı kaçırdı. Attığı iki golle birlikte devam ediyor. Ronaldo devam ediyor. Evet, Cebelitarık Türkiye. Ne diyelim arkadaşlar? Ne diyelim? Anlatalım mı? Oturalım, çalışalım mı buna? Ne diyelim maça? on sıfır mı diyelim? beş sıfır mı diyelim? Furkan ne diyelim? Bak dalga geçmiyorum. Gülme. Gülme. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Cebelitarık Türkiye maçında karşılıklı gol var açsalardı iki elliden falan oynayacaktım ben. Ben cıvıtmıyorum. Ciddi söylüyorum. Ciddi söylüyorum. Yani bu yani Karadağ mahkum oyna, ikinci yarıda pozisyona gireme, e, iki tane gir, Burak kayıyor, moyuyor, bir şeyler oluyor falan filan. Ne yapıyoruz abi? Yani çok enteresan ya. Bu o yani açıklamalar da değişik. Dediğim gibi bıraktım ben artık. Ee, ne yapıyorlarsa kendileri bilirler. Profesyonel olarak çalışıyorlar. Şimdi ben burada da tersini düşünüyorum. Türkiye yener zaten bir zahmet. Eğer Türkiye yenemezse e, bak neyse onu da söylemeyelim. Başka şeyler söylemeyelim. Yani yurda dönüşte havaalanında bir, bir çift laf söylerler herhalde. E, havaalanında. E, şimdi bir maçın beklentisi yurt dışında beklenti açısından, e, gol beklentisi açısından dört sıfırmış abi. Bazı yerler beş yazmış mesela. dört sıfır, beş sıfır yazmış. Almanya'da öyleydi ya. Az kalsın sıfır sıfır bitiyordu maç.
Ee, <laughs> şimdi Cebelitarık Türkiye maçında Cebeli Tarık'ın geçen maçta işte gol atmış falan, önde oynayacak o kadar da. Ben diyorum ki dört buçuk altını bir yetmişten deneyelim. Atamıyoruz ya. Şimdi bu maçta da böyle diyoruz diye hemen on beşinci dakikada üç sıfır olur. Ben biliyorum öyle oluyor çünkü. Tepki maçı oluyor. Ya handikap bulabiliyorsanız handikap oynayın arkadaşlar. Eksi ikiden. Varsa öyle bir şey. üç sıfır yazalım bu maça. Hadi bak üç sıfır yazalım. Abartmadan üç sıfır yazalım. üç sıfıra göre dört buçuk alt alalım diyorum bu maça. bir yetmiş oranı var. Yüksek oran denemesi tabii bu. Daha da düşürmek istiyorsan beş buçuk gol altı alırsın. bir kırk oranı var. O şekilde değerlendirilebilir. Ve ben bu maçın skorunu siz değerli dostlarıma soruyorum. Cebelitarık Türkiye ki Cebelitarık bir gol atarsa kimse bilemez. Şimdi herkes bir yazacak bak Cebelitarık tarafına. Bu karşılaşmanın skorunu bilen arkadaşlarımız arasından benim kendim seçeceğim bir arkadaşımız, e, bizim sadece canlı takip paketimize bir yıl boyunca bedava abone olacak. Bir yıl boyunca orada yapılan bütün çalışmaları Telegram'ında evde otururken görecek. Beğenirse değerlendirecek. Orada Z raporları da gelecek. Aa iyi gidiyor, ben de gireyim bu işin içine diyebilir ya da aa kötü gidiyordu girmeyeyim şimdi diyebilir. Yani değerlendirme yapmak kendi elinde. Bir yıl boyunca sadece canlı takip paketine abone olacak o arkadaşımız. O arkadaşımızın ismini alacağız. E, gruplar değiştiği zaman da sürekli ona linki göndereceğiz. O yüzden video bittikten sonra yorumlar kısmına Cebelitarık Türkiye maçının, e, skorunu yazabilirsiniz. Kupona bakalım. Kupona bakalım. <clears throat> Şöyle bir kupon önerim olacak. Eibar Leganes iki buçuk gol altı diyeceğim. bir otuz beş. Ukrayna Fransa'da Ukrayna gol atar bir altmış. iki on altı yapıyor böyle bir kupon. Ukrayna Fransa K G yaparsanız iki buçuk falan yapıyor oran. Yani tekrarlayayım. Eibar Leganes üç, iki buçuk gol altı bir otuz beş. Ukrayna Fransa ev sahibi bir sıfır buçuk üst ya da karşılıklı gol var. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Çünkü Ukrayna bir sıfır kazanır diye düşünmüyorum ben. Sanki bir birde kalır gibi benim düşünceme göre gözüküyor. Onun dışında Finlandiya bir yaparsın. Bak basit bir kupon. Bir tane daha çıkartalım. Finlandiya bir yaparsın. Ee, onun dışında Almeria Malaga bir buçuk üst yaparsın. Böyle bir kombin yaparsın. İki olmaz gerçi ama kombin olabilir. Yüksek oran düşünüyorsan Sırbistan Lüksemburg karşılıklı gol var. Ee, onun dışında Letonya Norveç üç buçuk altında Norveç kazanır gibi böyle riskli kupon da yapabilirsin. Böyle bir kupon yaparsan mesela dört civarında neredeyse bir oran alırsın. Ama benim burada önerdiğim Eibar iki buçuk gol altı bir otuz beş, Ukrayna gol atar bir altmış. Böyle bir kombin bu videomuzun kombini olsun değerli dostlar. iki on altı oranı var. iki yirmi yurt dışı da üç altmış seviyesi yapabilir. Dediğim gibi sakin olmak lazım. Ee, çok fazla oynamamak lazım. Her gün kupon yapacağım diye bir şey yok. Bakın biz ayın onuna kadar bile on gün bile durabiliyoruz. Öyle bizim her gün oynayalım, oynayalım, oynayalım tarzında bir düşüncemiz hiçbir zaman yok. Kötü gidecek zamanlar mutlaka olacak. Bu ay Ee, geçen aydan beklediğimiz gibi geçmedi mesela. Şimdi yeni bir sayfa açtık Eylül'de ama ayın onundan sonra raporlanacak hepsi. Çünkü bunlar tahmin. Bu maçlara biz analiz falan yapamıyoruz. Diyoruz ki önde başlayacak diyor. Adam geride başlıyor. Şu oynayacak diyoruz, oynamıyor. Almanya'da dört tane rotasyon olacak diyoruz. dokuz rotasyon oluyor. Yani her şey olabiliyor. Ee, Hollanda maçı mesela artı yedi yazdım ben bir kuponda. Size anlatmadım. Kendim yazdım. E, maçı izliyorsun bir bir ama artı yedi bitecek gibi olmuyor mesela. Yani o yüzden e, milli maçlara böyle ya şansınız çok tutar ki benim gibi hani yüz on yüz on iki oran rekorum orada benim. Ya şansınız çok tutar ya da hiç tutmaz. Yani on tane maç çıkartırsın hiçbiri tutmaz. Ya da beş tane skor çıkartırsın dördü tutar. Olabiliyor bunlar. O yüzden e, şansın içinde olduğunu unutmayın. Bir şeye dayandıramadığımızdan dolayı da karşılaşmaları anlatmadığımızı söyleyelim. Anlatamıyoruz çünkü. E, yani ayın onuna kadar bekleyeceğiz. Transferler bitiyor. Programlarımızı yapıyoruz. Sayfalar dolu su analiz yapıyoruz. Dosyalarımız var. Programlarımızda çıkartıyoruz bunları. Taktik tahtalarda anlatıyoruz. Onlara göre e, iddaa kuponlarımız daha da şekillenecek. Zaten birim sisteminde ayın onundan sonra yine başlıklar. Rolling bir buçuklar var. Rolling sistemi, yani rolling dediğim şu. Biz, ben rolling bilmiyorum da işte bir yetmiş kupon bu mesela. Oraya başka bir kasadan arttırma yapıyoruz, deniyoruz. Onun dışında ideal kombin takibi ve canlı. Bunların hepsi e, bütün paketlerimizde var zaten. Yani birime gelirsen canlıya otomatik giriyorsun zaten ya da exclusive'e gelirsen tek maçları, benim göndereceğim tek maçları da oradan değerlendirebiliyor arkadaşlar. Bu arada şununla birlikte söyleyeyim. Exclusive paketine müthiş bir e, talep var. Çok teşekkür ediyorum. Pahalı bir paket olabilir ama ben beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Oradaki dostlarımız e, arıyorlar da beni. E, orada telefonum da var arkadaşlarımızda. Yani o kadar iyi insanlarla tanıştım ki hani bu insanlar demek ki bu şeyi bekliyorlarmış. Bu paketi bekliyorlarmış. E, inanın iddiayla falan bir alakası yok diyenler var aralarında. Hiç alakası olmayan diyenler var. Hatta bir kaptan arkadaşımızdan azar yedik. Yani onun maaşı falan yüksek olduğu için bunu niye yapmıyorsun, şunu niye yapmıyorsun diye. İşte yapamıyoruz. Yapamıyoruz öyle bir şey. Bu bize yeterli oluyor. Biz e, çalışmalarımızı huzur çerçevesinde, önemli çalışmalarımızı, sadece tahminci olmadığımızı insanlara gösterebiliyorsak, bütün gün mesaileri yapabiliyorsak bizler için önemli olan bunlar. Onun dışında dediğim gibi milli karşılaşmalarda A dersin B olur, B dersin C olur, C dersin W olur. Hiçbirini e, yakalayamazsın. Hepsinin beklentisi söylediğim gibi. Beklentiler Finlandiya, Kazakistan. Finlandiya yener ama öyle mi olacak? Letonya, Norveç. Norveç üç sıfır yener. Öyle mi olacak acaba? Sırbistan, Lüksemburg iki sıfır, iki bir yener Sırbistan. Öyle mi olacak? Cebelitarık Türkiye beş sıfır.
Öyle mi olacak? Bilmiyoruz. Yani o yüzden beklentiyle kendi düşüncelerinizi ona göre karar verip ve düşük misli on, yirmi, otuz bu kadar. Kaybettiğin zaman. İnanın benim o kuponumun yattığı saatlerde ben canlı yayındaydım. Takip bile etmiyordum. Görmüşsünüzdür bazılarınız. Hani izlemediğim maçlar da var. Sonradan bakmadığım maçlar bile var. O yüzden siz de e, milli maçlarda dinlenin arkadaşlar. Hani niye çekiyorsunuz diyorsanız da soran var çünkü. Görüşlerinizi merak ediyoruz diyorlar. Biz de çekiyoruz. yüz bin kişilik bir kanalız yani. O yüzden de e, görüşlerimizi bildiriyoruz. Bu gece Lazio Galatasaray'la birlikte olacağız. Efendim. <clears throat> Türkiye'nin Hollanda maçı var iki gün sonra. Tamam, konuşacağız onları da. Pazar günü programımız yarın öğleden sonra gelir arkadaşlar. Onu da böyle konuşarak, sohbet ederek beklenti yönünden falan değerlendiririz. Sizden yorumlar bekliyorum. Cebelitarık Türkiye maçının skorunu bilene yıl boyu canlı paketi hediye ediyorum. Onun dışında sorularınız varsa sorularınızı yazın. Gece dönmeye çalışacağım ben. Sevgiler, saygılar. Furkancığım teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağ olun.